Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Odax vs her şeyin ya da herkesin 10. 6. izleyeceğiz.
6. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra son bölüm gelecek.
Bir söyleyemedim.
Final bölüm.
Hı.
Bundan sonra final bölümü ve final bölümünde çok heyecanlı şeyler olacak.
Evet.
Neyse, bugün karşımda yine Ali var. Beyblade'ine bakalım.
<laughs> Ben altın söyleyeceğim.
Beyblade'i. Tamam.
Sen üstten başla.
Üst olarak Valtryek 2. Demir olarak Triple. Yani Odax'ın demiri. Alt olarak da Holt.
Holt yani ne? Betromot'un altı.
Beast Betromot'un altı. Al Beyblade'ini. Savaşa başlıyoruz. 5 olan kazanacak.
Evet. Ama yayın finalinde de <laughs> 7 olsa yani.
Yine de 5 olan kazansın. Yok, 7 çok, neyse. Ha olur. 7. bölüm özel 7 savaş. Hadi.
Evet.
3, 1.
3, 2, 1.
Hadi fırla.
Haydi fırla. <laughs> Arkadaşlar benimki çok değişik savaşıyor. Bakın. İkizinki de mavili.
Parçalayamayacaksın bu sefer beni.
Ama sen de beni parçalayacaksın.
İlk bölümde de sanki bu böyle bir karakter yapmıştın sen.
Evet.
Ha.
Üstü Valtryek olduğu belliydi.
Evet, onu hatırlıyorum. Altta sanki oydu.
Hı.
Neyse.
Ama demiri bu değildi arkadaş.
Tamam, evet.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haydi fırla.
Haydi fırla. Şu an 1-0.
Gördünüz mü? Çok değişik duruyor. Şöyle hızlı. Neyse.
Odax bitir işini. 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hadi fırla.
Çok yavaş duruyor söyleyeyim arkadaşlar.
Hızlıca duruyor aslında onun adı, yanlış söylüyorsun.
Hı.
2-0.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Haydi fırla.
Haydi fırla.
Hadi be.
Seni ringden atarak yendim.
Yenmedin. Hala ringin içindeyim.
<laughs>
Ama ben senin kılıcının birinin üstüne zıplayarak o sırada yavaşlattım. Evet.
Gördüm yamuldu arkadaşlar. Şöyle diye ses çıkıyor.
<laughs> 3-0. Başlayalım mı savaşımıza?
Evet. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haydi fırla.
Haydi fırla.
Ben bir gidip geleceğim.
Nereye gidiyormuşsun sen?
Şöyle şuraya şuraya koyayım bari, değil mi?
Yani 7. bölüm için eşyaları hazırladı oraya. <laughs> Evet. 4-0 değil mi? Evet, 4-0.
Evet.
Hiç yenemiyorsun. Hızlı at birazcık.
3, 2, 1. Hadi fırla.
Ya öyle değil. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haydi.
Haydi fırla.
Fırla. Ama bu ne ya? 5-0. Gel senle 2 tur daha savaşalım.
Tamam.
Sadece 2 tur.
2 tur mu? Bence 10 tur olmalı.
2 tur işte ya.
<laughs> 3, 2, 1.
3, 2, 1. Haydi.
Haydi fırla.
Fırla.
Benim hep şeyim gözüküyor. Fırlatıcı makinem gözüküyor.
Şunu diyor galiba.
Evet, ip. Ama bak benimkinin rengi farklı ama.
Şu olmaz o kadar. Yine mi kazanacağım?
Gözüm yamuldu. <laughs>
Bana ne, bana ne, ben kazandım. 6-0. Son 2 tur demiştim. Yani bu da son turumuz.
Evet.
Dur bari şöyle süper bir saldırı yapayım bari bu sefer.
Ben de şöyle süper bir saldırı yapayım.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Haydi.
Haydi fırla.
Fırla.
Yok artık arkadaşlar, şuna bakın. Neyse arkadaşlar. 6-1. Ben kazandım yine de arkadaşlar.
<laughs> Çok değişik düşüyor.
Bu da niyeyse fırladı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Bay bay.